Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga Hocam. Uzun yıllar sonra geri geldik, geri geldik, geri geldik. Neyle geldik? KÖYFERANS Ligi ile geldik. İkinci haftasıyla geldik. Kiminle geldik? Berke ile geldik. Bengerr FC'cim hoş geldin.
Hoş bulduk. Asas hoş geldin. YouTube'a yeni geldin ha 100 gün sonra.
Eyvallah, eyvallah. Nasılsın, iyi misin? Bayağıdır görüşmüyoruz videolarda. Bayağıdır yoksun. Ben yokum aslında ama sen de yoksun.
Evet. Sen yoksun. Ben buralardayım, piyasadayım.
<laughs> Evet.
Siz yoksunuz. Kral gelin artık ya. Biraz canlanın.
Geldik Allah'ın izniyle. Daha da gitmeyiz. Yeter artık. Emekliliğimiz geldi. Baba önce bir formaları seçin. Belki bozmazsa seni derken. Oğlum senin 4 forman var.
Bu arada şart.
Benim 3 formam oluyor. Nasıl oluyor?
Tabii oğlum. Zenginlik.
Güzel. Baba şimdi takımlara gelelim. Bizim kadro bu. 4-3-1-2 tak tak tiki tak. Öngörülü paslara dayadım. 3 tane 4 tane öngörülü 1 2 3 4 5 tane öngörülü paslı oyuncum var Berkeciğim, haberin olsun. Sen Zlatan kolektif gücü vurdum.
Harika.
Oğlum senin 3273 maşallah. Baba çocuğun kadroda 10 numara.
Zaten pesinde.
Kalede Buffon var. Stoper attı Van Dijk Rüzgar uzun attıları dayamış. Bekler defansif güzel güzel güzel.
Tomiyasu biraz sıkıntı olabilir. Yüz gel.
Ya lan Tomiyasu Japon adam zeki adamdır. Belki Japon adam yapıyor. Sen rahatına bak. Şimdi Berkeciğim bu maç önemli biliyorsun.
Görürüz.
Daha ikinci maç aslında önemli değil ama yani kazanan avarajla belki şey olursa birinciliğe oturacağız. Ya da ikinciliğimize oturacağız. Berkeciğim bu maç ne olur?
Yani
Kim koyar kim geçer? Bana onu söyle.
iyi maç biraz düşünceli. Şu an bazı oyuncular ilk defa oynayacağım. Ev kadrosundaydı. Bir tek maçta olacak.
Ben de ilk defa video çekeceğim. Ben de ilk defa video çekeceğim bu arada.
Onu çevirin akşam videoyu beğenin. Tolga'nın kadar canlansın biraz.
Canlandırın la beni. Bir hype hype bir şeyler var ya. Oğlum benim isme bak.
Sen de canlan biraz başla lan.
Hazır mısın? Gel. Hadi bol şans kardeşim.
Tabii ki.
Babacım tiki taka futbolu bizim
Haydi. Aynen.
genetiğimizde var o tiki taka. Beşiktaş'tan
Zaten koş oğlum.
Amına adam Zlatan koşturuyor. Biz tiki taka diyoruz oğlum.
Zaten koş aslanım.
Ver şuraya. Dembele. Çok iyisin oğlum.
Önde kapattık.
Şöyle kaçtı. Rui Costa. Oy.
Abi hayır çok kötü oldu.
Hadi son.
Helal Van Dijk çok güzel.
Aşağı çek.
Yürü şurası boş. Şurası da boş.
Yukarı çek. Baba kimliği çek.
Tık.
Defans bozma. Defans bozma kardeşim.
Mbappe boş.
Anana bak.
Mbappe.
Baba Neuer almamın tek sebebi.
Lan kaleci nereden geldi?
Yoksa ben de Schmeichel ya da Çi alacaktım tek sebebi. Böyle uzun toplarda Neuer çok işimize yarayacak.
Yani
Koş lan sen de.
biraz bizi bozdu.
Yok be ben bu.
Tomiyasu korkutma.
Hadi.
Van Dijk'ım.
Öngörünün kuvvetini aslanım benim. Rui Costa çek abi de.
Bellingham.
Al lan. Helal lan.
Oğlu sondun.
Oğlum o adam spam bir şeyler yaptım ona. Yapma be.
Çok güzel. İyi kapattık orayı.
Aa, çok da güzel kaçmış. İyi kapadı. Baba kartı çek. Berke geliyor.
Şu oynadık. Oo.
Eyvallah. Tövbe estağfurullah.
Tomiyasu yürü oğlum.
Ağzından ne kadar kötü şeyler çıkıyor senin.
Gelin. Ne diyorsun oğlum kötü şeyler.
Oğlum ağzından çıkıyor, yalan mı?
İbro. İyi çekiyor ne?
İbra eyvallah kardeşim, her zaman çekeriz.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Zaten. Mbappe kaçırdı.
Hayır.
Mbappe ortaya doğru Bellingham vuramadı.
Saliba. Saliba aferin. Oğlum geliyor çocuk, geliyor geliyor geliyor.
Ha.
Şimdi bu konularda benim 2 tane uzun boylum var. Zlatan'ı tuttuk mu gerisi Japon.
Takımda ortaya çek kimse yok.
Turan var kardeşim. Belki defansif herhalde açar.
Thuram açar oğlum iyiyiz şimdi.
Açıyor mu lan harbi?
Thuram.
Manyak adam.
Evet yok.
Açmayacağını biliyordum. Ama yine
Ya Thuram abi.
Turan'la hayatında kaç kişi orta açmış da Berke açsın. Eşek oldu biliyorsun niye gitmiyorsun? Neyse oraya bir oyuncu çekek ya Berkeciğim taktikleri iyiymiş.
Geç geç. Şimdi gerçekten orta açık biri lazım bana. Kral Mbappe orta açıyor.
Belki en son sen böyle eski videomuzda da orta veriyordun değil mi lan? Gel bakayım.
Kanka ne yapacağım başka hiçbir şey yok.
Mbappe mi açı orta olursa kadın ne yaptı?
Kanka orta açıyor.
Aa harbi orta açtı.
Zlatan!
Ben yine taktik yaparsın diye biraz ileri çektim oyuncu biliyor musun?
Tamam senin beyninle oynuyoruz.
Helal olsun.
Beyin operasyonu.
Fazla da oynama.
Yapıyor.
Sonra patlamasın sana da.
Hadi Zlatan. Zlatan kaleci. Bir korner daha.
Evet, Berke Zlatan'ın iki şut çekti. 6 şut sonunda özelliği gidiyor zaten bu adam. <laughs>
Kedi gibi arası 8 canı var kedi gibi.
6 şut sonunda Zlatan da bitiyor. Ama şu bak şu öne atabilirdi. Şuraya bir oyuncu çekmek lazım.
Oraya çek ki şöyle vurayım. Lan be.
Berke yani %100 ortasız isabet yapıyorsa tebrik ederim.
Hayır.
<laughs> Başarıların devamını.
Teşekkür ederim.
Baba Dembele indir be canım. Lan kimi?
Helal. Mbappe. Şu sol.
Koşu yolunu engelle. Hani gene oğlum kilitlendik oğlum.
Sidor. Bir korner daha.
Lan atıyorsan at, atamayacaksan ben gideyim. Biraz da benim futbolu görsünler.
Ya şimdi izle.
Baba
Altı pas yine.
ben güvenmiyorum sana.
Sen yapacaksın.
Ben biliyorum sen sana güvenmiyorum. Gel buraya. Hadi aslanlarım kaliteli futbol. Hadi.
Van Dijk yedin onu.
Ay.
Sakin aslanım.
Aha. Ricard alırsın lan Ture'de. Nasıl oğlum?
Oğlum bizde çok güzel. Nedved.
Oğlum defans kaldı.
Şu Zlatan'ı gördü. Lan Zlatan tutsana be.
Vallahi şu an ilk yarı bir diziliş değişikliğine gidebilirim. Takım etkisiz kaldı. Eşek gibi oynuyorlar, eşek gibi geri geliyorlar.
Şu tutalım. Van Dijk'in geçmez.
Gel gel.
İyi ki almışım. Valla Van Dijk kurtarıyor biraz.
Oğlum defans sağlam yapılıyor iki tarafta da. Ricard'ım benim.
O pas neydi? O pas neydi?
İyi ki almışım aslan abime. Şuraya versek. Şuradan şöyle dönsek. Şurada önü boş vursa.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Güzel.
Kafamla vurdum yaptım.
Yetişemedik.
Platini, platini, platini. Seni o üç takımın elinden aldım. Niye? Sırf sana güvendiğim için platini.
Hadi o da çarpma dönse var ya. Platini bendeydi şu an.
Değil mi? Ben de onu fark ettim. Çaktırmıyordum da.
Ya kimle oynuyorum abi? Şu an Rekan'la mı oynuyor?
Ya şu hesabı aldığımdan beri ismim o. Bir ara değiştiririm unutması.
Büyü yapmış hesabı.
Abim, hayırdır lan abimizi seviyoruz diye koyamaz mıyız kardeş? Sana şöyle bir tane de platin asisti yazdım.
Yazamazsın. Van Dijk var. Lan.
Kaleye kendi kalesine gol atıyordu.
Son bir korkuttu orada.
<laughs> Baba Ricard alsaydın.
Yapmaz mı yapar ha. Sidor.
Çok güzel geri oynaman aslında işime geldi. Dön baba defansa. Van de Ven birazcık elledim onun özelliklerini. Kafama özelliğini arttırdım.
Bak ettim.
Lan nereden fark etti söylemesem dümdüz oyuncu.
Fark ederim ben. Tomiyasu güzel senin atacağın pası tüküreyim.
Öngörülük.
Rudy baba. Şöyle abi paslar çok kötü gidiyor.
Rui Costa.
Helal.
Biz bence eşek gibi atıyoruz. Paslar güzel de.
Şu an yavaş gidiyor bir tık ya. Şöyle. A, lan çarpmasa Zlatan'daydı.
Ricard. Altıncı bacak. Altıncı bacak Ricard. Netflix bende.
Güzel oğlum.
Son dakikalar. Burada gol yeme oranımız bir tık daha yükseliyor. Platini. Çek defans abi.
Hayır lan çok kötü.
Ricard aslanım benim. Koş. Ver. Tamam. Çok tahmin ettim.
Helal güzel gördük orayı. Hoca bitirme.
Tahmin. Bence de bitirme.
Hoca bitir.
Bitir.
Hoca bitir.
Bitirme. Bitirme. Bitir.
Oy.
Anana. Son dakika.
O adam paslamadın ha. Hoca bitirsene. Oo.
Hocam bitir bitir bitir. Tam şöyle koy.
Tamam.
Ha, ulan Dembele. Canın sağ olsun, güzel. Ben memnun değilim ilk yarıdan. Yani topu tutamadık, ileri çok taşıyamadık. Bir forvet değişikliği.
Kornerden faydalanamadım ben.
Sen sadece kornerde vardın ama. Saçı Dembele'yi yer değiştirdik. Şöyle yaptık. Dembele'nin buna sadece bir tık ama tiki takaya bozar. Ama şunu bir tık geri alacağım. Dembele koysun, bu kafa topunu biraz daha geride indirirse Platini'ye gelir. Bence güzel. İkinci yarı güzel güzel güzel. Bakayım belki bir şeyler yaptın mı? Sana göre bakmaya geldim mi?
Yok şu anda söylemeyeceğim bir şey yapacağım da söylemeyeceğim.
Oğlum senin kadroda hiç kimse birbirinin yüzüne bakmıyor. Onu da fark ettim. Takım içi bir sıkıntı varsa yardımcı olabilir. Belkiler de bakmıyor olabilir.
Ya olabilir bir tık.
<laughs>
Ah be.
Ver. Ben çok iyi. Çok güzel gördüm.
Hayır. Oy.
Sattım. Yapma.
Çok güzel sattı.
Oğlum Rüdiger nasıl yetişti lan? Ulan ben yaptığım hatayı anladım. Tamam ben ikinci yarıda güzel olacak.
İnşallah güzel olur. O ne oğlum durup vuruyor.
O neydi ama ne bileyim koşarak vurur dedim de durdu vurdu.
Zaten. Şu zaten baba gidiyor. Yürü. Sağda şey gidiyor. Bellingham bıraktı. Seedorf.
Seedorf'tan da yeme.
Seedorf.
Kendi eşekliğime yazar. Yapma lan.
Oyunu kurduk.
Güzel gol. Ulan ulan oradan köşeye bak.
Aferin beni.
Tamam ben bu defansın açığını buldum. Aynısından yapsak sıkıntı yok da. Ulan Jordi baba be. Şurada bir ayak koysaydım, bir yavaşlasaydım.
Golümü niye izlemiyorsun kral?
Elim çarptı kardeşim. <laughs> Gördük lan golünü işte. Babacım hadi. Ver oğlum. Ver şöyle. Senin biraz özelliğini kullanacağız kardeş.
Evet.
Çok güzel özelliğim varmış. Allah bereket versin.
Zaten indir. Baggio. Kaçtı soldan Mbappe. Bas oğlum. Çok güzel. Bomboş önü.
Baba Saliba'ya geç. Çok güzel hissettim.
Bellingham vuramadı be.
Çok güzel tam.
Orada sonra da fark ettim. Gördüm ben de.
Gördüm onu, hemen çektim oraya. Dön baba.
Haaland.
Nedved kapattı.
Eşek. Abi bir oyuncu değişikliği.
Mbappe.
Bir oyuncu değişikliği, ben orada çok yokum gibi.
Şöyle. Zlatan. Zlatan kaleci.
Aferin Neuer. Dikkat koş.
Çıkmasın, çıkmasın, çıkmasın. Güzel. Şu Mbappe boş. Biraz çıkardı. Lan Baggio.
Çok güzel bir daha tahmin ettik. Koş. İndir. Oha oha adamım öldü.
Tamam indirdim onu. <laughs> İndirdim onu, sıkıntı yok.
O. Tamam ben de seni indireceğim.
Hayır.
Kimi? Kimi?
Kaleci. Oy.
Kimi? Kimi yapma, kimi yapma, gidiyor maç, yapma. Ulan nasıl atamadım? Ulan tek de vurdum ya. Sektirdi bir de ya.
Üstüne vurmuş tutamıyordu ha. Üstüne vurdu şey tutamıyordu.
Sıktı oğlum işte, daha ne istiyorsun baba? Sıkıntı bekle. Şimdi. Şimdi. Sen gel kanka. Sen gel kanka. Sen şöyle bir, sen şöyle bir. Sen şöyle olacaksın. Tamam.
Ben şu an bir tane yapacağım değişiklik.
Şöyle bir şey düşünüyorum. Olacak, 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 olacak. Tamam.
Tamam ben bir tane yaptım değişikliğimi.
Bence böyle iyi şu an. Ya belli ki ama Dembele'nin etinden suyundan fararlam hem öngörülü pası var. Güzel paslar attı. Dembele iyi de. Yok ya ben Dembele tamam. Buradan da bir gol yazarız. Kafa güzellerden bir tane. Berkeciğim bak korner nasıl atılır? Yarım saattir atamadın. Kan gitti yapma.
Bir daha gitti.
Geldi tamam. Şu golü de kesmedi Allah'tan da. Görünmezse üzülürüm.
Oy sen de dışarı attın. Bize kafalar bugün biraz şey ya.
Bir korner daha versene. Bir kere daha ben halledeceğim orayı.
Aynen. Maçta kullanıyorsun.
Bir korner halledeceğim oraya. Hadi aslanlarım benim. Haaland'ım. Canım ben ekrana gidince oyunu mu donuyor?
Buyurun.
O nasıl oluyor mu?
Kaan ne yapıyorsun oyunda şey yapım.
Yapma. Hayır.
Güzel. Baggio Allah çok kötü yere attık. Şöyle kapatalım.
Lan piç.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Benim
Haaland 15.000 şut çeksin bak. 100 değil. 15.000 şut çeksin. Şöyle bir gol atsın beni vurun ama.
Adam bilet olarak gol attı ya. Dönerek gol attı. Düştü yere.
Ben az önce yalvardım. Lan fake şut oğlum. <laughs>
Adam Haaland Tolga dinlemeden gol attı ya.
Baba sen nasıl golcüsün tamam
Şuraya bak. Buradan nasıl atabilir ya?
ben daha sana bir talimat verirsem, ben sana bir şut vur dersem, tamam sen istediğini yap. Berke yılın golü ne diyorsun?
Aynen ya. Şuna bak adam ölüyor atarken ya.
Buffon'u da tebrik ederim. Yerdeki <laughs> adamlardan yiyor, ayaktakinden yemiyor. Ama çek.
Allah nasıl bitiriyorum. Kötü attık.
Koşun oğlum. Şöyle. Hadi.
Baggio var orada.
Oğlum sen Baggio geri gelen miydi senin?
Baksana ne Kanka hatırlamıyorum bir şey diyecek işte.
Ya o kadar geriye gelmesin söyle ona da. Beyler. Takım. İnandık. Hakkımız olan bir gol attık. Hadi be.
Suarez'e Hadi lan güzel tahmin ettim var ya.
Oraya korktum. Koş oğlum, bomboşsun. Bir daha koş. Berkeciğim.
Hayır güzel.
Hayvan attığın gole bak, atamadığın gole bak. Sen mal mısın oğlum sen? <laughs> Aa lan bir adım öndeydi demek ki eşek oradan yürüdü.
Olsaymış zaten. Ayarla oğlum ayarla.
Berkeciğim.
Benim de.
Şimdi. Baba ben senin etinden sütünden faydalandım platini. Baba bunu aldık. Boşluk kullan. Bunu kanada çevirdi. Yok bu böyle iyi. OS Cruyff balık ama
Messi alalım.
ya Forlan yok, OS de bozar. Sen gel. Tamam mı? Sen buradayız. Tamam böyle iyi. Leo artık Cruyff değiş. Yeterli. Boşluk kollayan olsun ki ileride gene yüzün şeyimiz olsun.
Aldık güzel Pedri.
Dön.
Baggio. Allah seni kahretsin.
Ricard.
O ne biçim pastı. Helal kapattık.
Allah seni kahretsin. Hayır.
Yürü. Yürü Baggio. Yürü Baggio. Ölmezsin.
Adam ölmezsin diyoruz.
Totti.
Öldürdü. Kendi kendini öldürdüm.
Abi
Verdin oğlum.
güzel kurt.
Yapma. Yapma.
Messi. Messi. Lan vur işte ya.
Ricard. Koştun oğlum. Haaland o kafa topunu indiriyorsun. Ah.
Hayır ya.
Çok güzel pas. Tamam.
Bize bize.
Öndeydin önüne.
Vur oğlum gidişine. Hadi. Suarez.
Bende ben yok. Bende ben yok.
Messi.
Bende ben yok.
Hadi Messi. Hadi Messi. Burası sende Messi.
Baba Jordi Alba.
Yürü Messi. Yürü Messi.
Hayır.
Messi ne yaptın?
Jordi Alba.
Hayır.
Jordi Alba. Yemin ediyorum solundan.
Abi nereye dokundu? Neresine dokundu?
Solundan koş. Bak bak. Göt. Öyle attım bir anda. Yemin ediyorum bomba atacaksın o kadar. Ortam orta düşünmezsin diye sadece solundan koştum. Ha son dakika. Oğlum o ne?
Şimdi.
Ceza sahası dışında 4 oyuncum bekliyor. Berke ne yapıyorsun? Baba.
Kral şimdi izler. Herkes içeri.
Ama şu an var ya atamadın atamadın şu kafa topunu atarsan ağlarım. Bana hemen.
Hadi Rüdiger. Rüdiger. Allah kahretsin.
Bana hemen. Hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı oyna, hızlı oyna. Oyna da çık şuradan.
Hadi. Lan kim oynuyor?
Koş. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır ya.
Hadi. Hadi.
Hadi Turan. Iniesta. Hoca bitirme. Suarez. Yürü.
Hoca bitir.
Hayır. Hayır.
Na ağlama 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 ağlama.
Karşı karşıya kalacaktım.
Şu kalmayacakmış.
Ben böyle bir yapı görmedim. Şu istatistilere bakın.
Ne ama sen 7 vurdun ben 9 vurdum. Kalecimin 4 senin 2. Kalecimin az önce kurtardı kurtarıcı.
Paslara bak. Her şeye üstünüm.
Skor düştü mü?
O Haaland'ın vurduğu topa sokayım tamam mı? Hayatımda vuramayacağı, atmayacağı gol attı. Ay.
Ben orada bir dakika atladım. Bekle seni şurayı keseriz şimdi. Dur şunu da sesini açayım.
Remzi abicim şunları derken seni kastetmiyorum biliyorsun. Evet <laughs> Remzi abimle Arda'cığım.
Ben arıyorum arkadaşlar bu arada.
Baba isim kazandırıyor isim. İsmi okumadın ismi. Belki bence şeye git. Federasyona git.
Bence de.
Abi bir şey itiraz edin maça.
Evet.
Şu Haaland'ın attığı gol sahibi.
Okey bir ismi olsaydı o son saniyede o top şey olmazdı.
Maçı bitince geri gönderdin mi abi?
Bitmezdi.
O zaman şöyle bir şey var. Konami seni tutuyorsa biz bu ligde nasıl adaletli oynayacağız?
Ama ben tutuyor 5 yedim.
Yalnız Remzi abi
Arkadaşlar şöyle bir durum var. Yanlış anlamayın. Dembele ile karşı karşıya pas atanın da Bellingham'la karşı karşıya uçtan vuranı da yani hak beraberlikti de Tolga biraz balık kaymağı yüksekti.
balık kaymak mı? Sen alanda attığın golü görmedin herhalde.
Gördüm şut fake yaptın.
Hayır, ben ağzımla dedim elimle.
Hayır deme, ağzınla bile fake yaptım diye bağırdın.
Ama ben ağzımla dedim elimle şut vurdum belki ya.
Fake yaptım fake. Berke sen gol yanlış yedin biliyor musun?
Biliyorum çocuğa söyledim onu.
Evet abi dedim.
Fake yaptı fake.
Evet. Yapmadı. Oyun direkt geldi. Ben yapmayacağım. Atayım golü bırak dedi.
Oyun zorla gol attırdı. Ismarlama gol attırdı.
Ben
Akıllı yardım mı açık lan, doğru söyle.
hayır ama akıllı yardım olsa bu maç 2-1 mi biterdi? Orada pas mı atar?
Berke Bey'den kadro istiyoruz. Acaba kimi silinecek?
Abi şu an kimi koruyorum onu söyleyeyim.
Berke'nin önce açsana deplasman desene.
Ya Van Dijk ya şey koruyacağım. Mbappe.
Ben yerinde alsam Zlatan'ı korurdum sanki.
Yok abi gerek yok.
Belki Ritalya FC'de
Belki şey
Bana
Oğlum 110
kolektif
buradan
Zlatan sildirmiş Tolga 30 bin izlenme. 110 Zlatan sildirsen 30 bin izlenme.
geri geliş özel belki yapar mısın lan bana?
ben Van Dijk'i koruyorum kardeşim senin için hatta bak.
Dur değiştirme de kadrona bak. Remzi abi.
Of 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 Mbappe silsene bir.
Ben değiştirdim oğlum.
Bir Mbappe sil baba, bir Mbappe'ye dönsün.
Lan çık buradan değiştirdim. Değiştirdik çık. Değişecek şimdi çık.
Tamam oğlum değişmiyor.
Kardım ben kadroyu.
Ben çıkmadığım müddetçe değişmiyor, korkma.
Evet.
Tamam çık, biz gördük Mbappe.
Berkeciğim kimi koruyorsun?
Van Dijk şu an Remzi abi açacağım. Remzi abiye attım şeyi.
Bir saniye, bir arkadaş mesaj atmış, onu okuyayım. <laughs> Heh.
<laughs>
Tamam geldi kadro elimde şu an.
Tolga Bey sendeyiz. 4-3-1-2 oynuyorum biliyorsun.
Sağda görmedim de.
Oy.
Attığı gole bak, güçsüzlüğe bak. Allah aşkın.
Van Dijk korudun değil mi?
Evet.
Remzi abi Mbappe tutturayım mı senin için?
Hadi bakalım.
Sol göbek.
Oyun planı kontrol etse.
Karıştırmadın mı?
Aynı. Aynı.
Hayır. Tek onu karıştırmadım.
Tek onu karıştırmadın da.
Sol göbek. Tek sol göbek aynı.
Nedved gitti. Nedved.
Benim ama 7'ye var. Ben de boşluk olan 7'ye var. Onda biraz rahattım.
Onu mu alıyorsun?
Evet.
Ulan tüh be, bize Nedved gelmedi.
O zaman Remzi abi bir dahakine yaptıracağım. Tamam kırma canını, üzme canını.
Bir daha Nedved'ini yersen Nedved benim lan.
Tamam lan. Berkeciğim.
Ekran açayım mı? Görsünler istersen.
Evet beyler geldik sonunda. Berkeciğim geldik sonunda evet. Kimi siliyordun sen? Şey mi, Mbappe mi?
Bu arkadaşlar bunu koyacağım yerine. Aynen Kral Mbappe siliyor.
Sol kanat 281 tam orta saha. Belki artık daha ofansif bir takım.
En sevdiğim kartıydı biliyor musun? Boşluk kollayanı vardı ama kullanmıyordum.
Çok iyiyse 300 maça çıkarsaydın 281 ne?
Elveda dostum. Tam orta saha dostum.
Koymaz sana ya. Koymaz. Güzel güzel güzel.
Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım. Yeter lan.
Güveniyorum sana.
Hak etmiyorsun
Tamam.
Güveniyorum sana.
Tolga. Senin videon hak etmiyor.
Tamam Berke yeter. Senin oyuncuna da koymaya gerek yok. Berkeciğim eline koluna sağlık.
Kendi.
Arkadaşlar yıllar sonra geldim. Yine Berke'ye çaktım. Yine gidiyorum. Kendinize iyi bakın. RK'yı Köyferans Ligi'ni takip etmeyi unutmayın. Diğer kanallarda da bunun devamı olacak. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.